Bak Atakan, eğer Yunus oynamak istemiyorsun kalsın şey
Ben çıkıyorum.
Atakan gene sen çık, gene yatar gene.
oyna. Gerek yok ki.
Önce onlar mı seçiyor biz mi?
Allah Allah.
Oynamak istemeseydim oynamak istemiyorum derdim Yattara. Ağzım dilim var benim.
Tamam tamam o zaman niye böyle şey sen ilk bir şey çekti o yüzden sen oynama.
Hadi. Tamam bozma hadi.
Böyle bir şey yok ki.
Hadi abi.
Öndeyiz arkadaşlar.
Bak ben sessiz sessiz konuşuyorum abi.
Tamam kal kal.
Okey hadi.
Sen istersen otur orada oynama.
Sen de sessiz sessiz konuş.
Biz oynayabiliriz, problem yok.
Yattara anlamıyor musun sen benim söylediğim şeyi abi?
Tamam.
Oynamak istemeseydim söylerdim
Yok.
Arkadaşlar tamam.
abi.
Tamam abi şimdi
Tamam ama
Oynamak
oynuyorsun, çık
sen zaten söyledin.
istemiyorum derdim.
ve kazan abi.
Arkadaşlar hadi.
Böyle bir şey yok yani.
Hazırız dedik Acun Bey.
Biraz geriye
Ben
Kalkalım.
gelir misiniz arkadaşlar?
ikinci defa böyle bir şey yapıyorum.
Bir adım geri gelelim. Bir adım geri gelelim.
Sesten geriye gelin.
Okey değil.
Tamam abi, okey değilse.
Anladın mı?
Okey man.
Sen çıkıyor burada adam gibi oynayacak. Anladın mı?
Sen oyna abi önce. Sen önce kendi
Anladın mı?
Hey, just
Sen
oyununu bak abi.
relax.
çık adam gibi oynayacak burada.
Tamam, ben her zaman adam gibi oynuyorum.
Sen böyle tip o şeyleri yapma burada.
Her zaman adam gibi oynuyorum.
Anladın mı?
Sus abi.
Sen bana sus deme.
No, relax man.
Anladın mı? Bekle. Bana bir daha sus deme, tamam mı?
Tuba, Tuba, Tuba.
Tuba.
Bana bir daha sus deme, tamam mı? Anladın mı? Bir daha bana sus deme.
Ve sus deme ya. Sus deme ya.
Otur orada. Eğer oynayacak adam gibi oynayacak.
Gerek değil öyle. Sen sakin
Bekle.
Sana ne oluyor?
ol.
Bekle.
Hayır hayır sen sakin ol.
Eğer oynayacak adam gibi oynayacak.
Sen fark
Evet tamam arkadaşlar.
Böyle bir şey yok.
böyle sakin sakin.
Hey! Bir dakika.
Bir bana.
Oğlum bir dakika dur dur. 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 Tamam.
Sana oğlum.
Mehmet!
Memo, gel.
Bak bir daha söylemeyeceğim. Bana bak bana.
Hayır bunlar ben sus.
Oğlum bak bir daha söylemeyeceğim sana.
Tamam. Ben sustum oğlum.
Bir kere bakacağım. Bir kere bakacağım.
Tamam.
Otur şurada.
Arkadaşlar sakin, tamam. Ya agresiflik istemiyoruz lütfen.
Tamam.
Lütfen.
Tamam abi, özür dilerim.
Çok sıcak, çok zor şartlar kabul ama lütfen.
Benden bir şey yok.
Agresiflik yok.
Yok, benden bir şey yok. Ben
Sıkıntı yok.